Merhaba, bugünkü uygulamamızın ismi Kaktüs Uygulaması. Kaktüs uygulamadan kastettiğim şey şu. Aa, bu meşhur kaktüs vardı ya, hani insanların sesini kaydedip sonra birden tekrar ediyor. Aynısını mbot ikide uygulayacağız şimdi. Peki bunu nasıl yapacağız? Onu anlatayım. A tuşuna bastığında birden fazla görev ataması yaptım. Çünkü bunu ancak bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Burada L E D'ler var. Bir hareket var. Aynı anda kayıt almalı ve bu kaydı oynatmalı. Sonra tekrar kayıt almalı gibi etkinlikler olduğu için bunu bu şekilde bir program yazdık. Gördüğünüz gibi üç tane aynı olayımız var ve bir anda bunun gerçekleşmesini istiyorum. Kısaca kodlardan bahsedeyim. Öncelikle A tuşuna bastığında bir e, kayıt başladı yazımız var. Mbot'un e, ekranının ortasına küçük şekilde yazıyor. İsterseniz bunu ortada yapabilirsiniz, büyükte yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben hatta ortaya alayım. En sonunda size uygulamayı gösteriyor olacağım. Kayıt başladı diyor. Başlıyor kaydımız, üç saniye boyunca duruyor. E, ardından oynatılıyor. Fakat şurada Set Audio Speed to dediğim bir alan var. Bu ses hızını biraz yükseltiyor. Yani o komik, e, enstantane komik sesi yakalamak için bunu yaptık. Bunu da nereden aldığımı göstereyim sizlere hemen. Şurada ses menüsünde şu Set Audio Speed dediğim kısım. Bunu ne kadar yükseltirseniz sesiniz o kadar hızlı oynayacaktır. Buradaki amacımız o kaktüsteki e, uygulamayı taklit etmek. O yüzden bunu yaptık. Ardından tekrar ekranımıza bir yazı geliyor. Kayıt için A'ya bas. Kullanıcıyı burada uyarıyoruz. Aynı zamanda şurada üç saniye bir bekleme süresi koydum. Sebebi şu: üç saniye kayıt sürsün. Sonrasında e, L E D'lerimiz sırayla yansın diye. Buradaki de yine onu taklit etmek için yaptığımız bir uygulama. Sonrasında turn off L E D komutuyla L E D'lerimizi kapatıyoruz. Diğer aynı anda gerçekleşen olay ise yine üç saniye bekliyor. Burada tekrar ediyorum, kaydı beklemek için bu bekleme sürelerini attım. Ve burada e, Mbot'umuz bir ileri bir geri, e, bir sağa bir sola giderek e, bir küçük tatlılık yaratıyor. Şimdi uygulamamızı yükleyelim ve nasıl gerçekleştiğini kontrol edelim. Evet, yeni bir uygulamayla karşınızdayız. Merhaba, bugün nasılsın?
Merhaba, bugün nasılsın?
Teknoloji-Programlama sitesine üye ol.
Teknoloji-Programlama sitesine üye ol.
Teknokod'ya abone ol.
Teknokod'ya abone ol.